FUTBOLEY programında yeniden karşınızdayız. Fevzi Layiç'le birlikte hem gündemi değerlendireceğiz hem takımlarımızı masaya yatıracağız. Bir dönem Fenerbahçe forması giyen, farklı farklı Süper Lig takımlarında oynayan ve şimdilerde teknik direktörlük görevini yapan Fevzi Layiç bakalım bizlere neler aktaracak, söyleyecek. Hocam gündem çok sıcak. Fatih Hoca gitti. Kimisi için sürpriz, kimisi için beklenen bir karardı.
Belki.
Nasıl yorumlarsın Fatih Hoca'nın gidişini?
Valla aslında e, sevgili Atakan, yani e, senin çok güzel e, söylediğin gibi bazıları için sürpriz olabilirdi. Çünkü Fatih Hoca gerçekten Galatasaray adına çok önemli bir figür, çok önemli bir değer, önemli bir isim. E, herkes alttan alttan bunu düşünmesine rağmen kimse bunu konduramıyordu ama bugün e, bence beklenen oldu. Bence olması gereken oldu. Çünkü e, bu saatten sonra Fatih Hoca'nın devam ettiği bir Galatasaray takımı, e, Fatih Hoca'nın kimliğinden, Fatih Hoca'nın karakterinden, karizmasından, e, bütün o Galatasaraylıların gözünde olan büyük Fatih, Fatih Hoca imajına çok büyük zarar verecekti. Dolayısıyla ben geç kalınmış bir karar olarak düşünüyorum Fatih Hoca adına.
Fenerbahçe'de Löw ismi var, Bilic ismi var. Ee, sana göre hangi teknik adama gidilmeli ki? Löw, Löw'e gitti Fenerbahçe ama e, Löw şu an için çok sıcak bakmıyor. Ciddi temaslar var. E, ikna etmeye çalışıyor. Bilic hazırda duruyor. E, kendi kulübüyle yaptığı sözleşmeyi feshetti. Sezon başı aslında Fenerbahçe anlaşmıştı Bilic'le ama tazminatı olunca alamadı.
Evet.
Vitor Pereira'yı getirmişti. Nasıl yorumlarsın Löw Bilic?
Şimdi e, sevgili Atakan, sen futbolu çok iyi takip eden, e, çok iyi bir gazetecisin. E, ben bu tartışmalara zaman zaman duyuyorum. Özellikle Löw'le ilgili, e, Bilic'i söylemiyorum. Ancak e, bugün bence Löw'ün gelmesi e, imkansız. Çünkü hani dünyanın en büyük takımlarına, en büyük milli takımlarına bakın. Bugün istediği zaman e, Löw İngiltere milli takımını çalıştırabilir. Guardiola'dan sonra Manchester'ın başına gelebilecek ilk isim, akla dünyada gelecek ilk isim Löw'dür. Yani çünkü ama bu insan, bu hocalar, Manchester'ı çalıştıran hocalar, bu sınıf hocalar yılda yirmi yirmi beş milyon euro civarı para alan hocalar. Bunları siz getirmekle kalamazsınız. Bunlara e, büyük bir bütçe vermeniz lazım. Bu hocalar ancak bu şartlarda gelebilirler. Yani siz diyelim ki Löw'e büyük bir para verdiniz, on beş milyon euro verdiniz, getirdiniz. Ama buna bir de bir iki yüz milyon euroluk transfer bütçesi vermeniz lazım ki bir dünya takımı, Avrupa kupalarında başarılı bir takım kurması için. Dolayısıyla ben bunları, bu tartışmayı Löw konusunda ütopik buluyorum. Ali Başkan tabii çok e, önemli bir isim Fenerbahçe için. Çok büyük hayallerle, projelerle geldiğini söyledi ama bugüne kadar maalesef hayal kırıklığı oldu. Gelirse Löw ben şahsen e, çok şaşırırım. Ha, şu anda gözüken, Ali Koç için de gözüken Löw gibi bir ismi getirip bütün e, üzerindeki baskıyı atmanın tek yolu Löw'ü getirmesi. Bir parça Bilic'i daha fazla, daha şanslı görüyorum. Ee, tabii onun Beşiktaş'la alakalı ilişkileri nedir onu bilemiyorum. Yani Beşiktaş'ın onunla ilgili bir düşüncesi olur mu, olmaz mı, o tercih eder mi, etmez mi?
Yok, yok. Bilic'le alakalı düşüncesi yok Beşiktaş'ın.
Bir düşüncesi yok. Evet, sen daha iyi takip ediyorsun ama Bilic'in olma e, olasılığı olacaksa yüzde doksan dokuza yüzde bir Löw'e karşı çok daha fazla önde olduğunu düşünüyorum.
Geçen hafta maçları izledik, takip ettik.
<clears throat>
Trabzonspor Malatyaspor'u bir sıfır yendi. Zaman zaman iyi oyunu vardı e, Trabzonspor'un.
Evet.
Hakem e, çok konuşuldu. E, tartışmalı pozisyonlar vardı. Nasıl yorumlarsın Trabzonspor Malatyaspor maçını?
Ya enteresan bir maç oldu. Gerçekten tartışmalara sebep olacak pozisyonlar da oldu. Çok büyük bence hakemlerin yapmaması gereken hatalar oldu. Bir, biliyorsun bir kırmızı kart pozisyonu söz konusu. Yani kasıtlı bir hareket. Yani bunları e, şimdi şampiyonluğa oynayan takımlar her zaman desteklenmiştir. Özellikle belli bir farkta olan takımlar, eğer iki takımsa, üç takımsa bunlar her zaman diğer takımlara karşı desteklenir. Eyvallah, onda bir sıkıntı yok. Ancak bu kadar bariz hatalar yaparsanız o zaman insanların, Abdullah Hoca da çok güzel söylemiş, yani bunun başarının üzerine gölge düşürmeyin kardeşim, biz haftalardır iyi gidiyoruz ki öyle başarılılar, deplasman içeride bütün maçlarını kazanıyorlar. Yani bu tip hataları yapmazsanız o üzerinde, Trabzonspor'un üzerinde oluşacak o şabiyeyi de ortadan kaldırırsınız ama böyle bir hata oldu. Tabii bunu Trabzonspor'a bütün maçlarını böyle kazanıyor demek doğru bir yorum olmaz elbette. Ancak ya şu da bir gerçek ki dünyanın her yerinde lider olan takımlar kendi liglerinde oynarken mutlaka ufak tefek pozitif ayrımcılığa maruz kalıyorlar. Ama bu biraz pozitiften biraz fazla bir ayrımcılık oldu. Ha, futbol olarak bence e, ikinci yarı Trabzon benim ilk yarıda bıraktığım e, oyun olarak e, devam ettirdiği tempoyu e, sanki yansıtamadı. E, biraz rahatlık var. Tabii Trabzon biliyorsun çok enteresan bir camia. Yani kulüp olarak stresi strese çok alışık değiller. Arkadan birisi kovaladığı zaman çoğu zaman hatalar yaptılar ve kaybettiler e, pozisyonlarını. Ama şu anda onları rahatsız edecek kimse yok. Üç büyükler zaten bir tek Başakşehir'den bir şey olursa hani e, ligin sürprizi o olur diye düşünüyorum. Ama çok büyük, küçük bir ihtimal.
Gala Galatasaray kendi evinde Giresunspor'u kaybetti. Nasıl yorumlarsın?
Galatasaray zaten ya bu üç büyük takım da zaten Önder Hoca'nın Beşiktaş'a getirdiği havayı bir kenara bırakırsak o çok önemli, çok pozitif bir hava getirdi. Bir arkadaş gibi, yani her zaman da açık açık söylüyor. Kendisinin böyle bir hoca pozisyonunda kendisini göstermedi ve bu oyunculardan güzel bir tepki aldı. Şimdi Galatasaray'da maalesef biliyorsun ilk yarıdan beri devam eden bir düzensizlik. Bazen maç kazanıyorlar, genellikle kaybettiler, beraberlikler, çok puan kayıpları oldu. Maalesef ikinci yarı Galatasaray'a da ekstra bir şey getirmemiş. Fatih Hoca da zaten bugün bıraktı onun neticesinde. Giresun tabii pozisyonu böyle takımların üç büyüklerle oynadıkları maçlarda her zaman böyle sonuçlar çıkabilir. Giresun zor, e, düşme hattının hemen üzerinde olan bir takım. Çok iyi mücadele ettiler. Galatasaray'da tabii o havasını kaybetmiş olmanın e, havasıyla, daha doğrusu öyle söyleyeyim. E, tabii maça da çok böyle konsantre olamadıklarını gördüm ben. E, pozisyona girdiler mi? Girdiler. Ancak e, bunlar bence çok normal şeyler. Bu şu andan itibaren hocasız özellikle takımlarda gördüğümüz bu durum sık sık Galatasaray'ın da başına gelecektir. Fenerbahçe'nin de başına gelmeye devam edecektir. Böyle sonuçları göreceğiz sevgili Atakan.
Rize iki, Beşiktaş iki. Beşiktaş üçlü savunmaya döndü. E, Montero, Vida, Wellington, sağda Rozier, solda Umut, ortayı Necip ve Josef'le kapattı. Ön tarafta da Emirhan, Güven, Batshuayi gibi oyuncularla rakip kaleye çabuk indi.
Evet.
on tane e, kaleyi bulan şutu pozisyonu var. Ama maçın finaline baktığımızda iki ikilik bir skor sonuç, nasıl yorumlarsın?
Şimdi tabii Önder Hoca da Serdar Hoca da hastalıkları sebebiyle gidemediler. Futbol hava işidir. Maalesef tabii takımın başında çıkan sevgili hocamız belki gerekli etkiyi, Halim Hoca gerekli etkiyi veremedi.
Halim Hoca.
İki gol de dikkat ettiysen duran toplardan geldi. Burada bir muhtemelen maçtan önce ya uyarı zafiyeti var ya çalışmayla ilgili, çünkü idmanlara da katılamadılar hocalar zannediyorum.
Rize Spor'da yedi tane duran toptan gol bulmuş bu sene.
Evet, evet. E, tabii Rize Hamza Hoca'yla da, Hamza Hoca'nın tabii onları çok iyi yapan, çok iyi takımına uygulatan bir hoca ve e, düşündüğünü yaptı. Ancak burada tabii Beşiktaş açısından baktığın zaman e, çok bariz, e, fahiş iki tane duran topta paylaşım hatası. E, bu da hani biz futbolun içinde olduğumuz için muhtemelen e, maçtan önce veya antrenmanda oyuncularınızı alırsınız, söylersiniz. Bazı oyuncular bunu dikkate almıyorlar maalesef. E burada da tabii ben kötülemek için söylemiyorum. Çok değerli bir hocamız Halim Hoca. Ancak o da takımın maçın başına bir maçlık e, geldiği için belki o, o kendi e, istediklerini istediği gibi anlatamadı oyuncularına ve paylaşımlarda büyük hatalar oldu. İki tane pozisyonda duran topta gol yendi. Yoksa senin de söylediğin gibi Beşiktaş, benim seyrettiğim bölümde ilk yarıyı seyrettim e, işlerim dolayısıyla. O bölümde çok pozisyonlara girdi. Çok da fena da oynamadı. Yani ben Wellington tabii eski öğrencimiz Alanya'dan olduğu için onun üçlü e, defansın sağ tarafında oynamasını biraz e, garip karşıladım. Çünkü tabii fiziksel olarak e, büyük bir oyuncu, size'ı büyük bir oyuncu ve hani problem yaşayabilir Rize'nin e, kenar oyuncularıyla ilgili diye düşündüm. Ancak işler hani benim seyrettiğim bölümde kötü gitmedi. E, senin de söylediğin gibi çok pozisyon buldu Beşiktaş ilk yarı özellikle. E, ancak e, tabii ki dediğim gibi duran toplarda iki paylaşım hatası yüzünden iki ikilik bir skor meydana çıktı.
Emirhan'ın performansını nasıl değerlendirirsin? Gerçekten iki maçta iyi oynuyor, gol attı, gol pasları veriyor.
Aha, korkunç.
on yedi yaşında çok iyi işler yapıyor.
Çok iyi.
Batshuayi atamıyor, Emirhan atıyor.
Çok iyi.
Nasıl yorumlarsın?
Evet. Ya inanılmaz. Yani yani vuruşunu izledim. Sen de izlemişsindir e, mutlaka. Ya inanılmaz, çok kalite, usta işi bir vuruş. Yani on yedi yaşında bir oyuncunun bu kadar rahatlıkla e, hem de çaprazdan gelen bir topa, hani pozisyon kalede karşısında değil. Orada bileğinizi doğru açıyla çevirmeniz lazım. Çünkü hani tam karşınızda olsa kale geldiği gibi vurursunuz direkt açıyla. Ancak çaprazda olan bir kaleye o, o şekilde ayak içiyle o, o rahatlıkta usta işi bir vuruş yapmak tabii müthiş bir şey. Ben çok mutlu oldum. Böyle oyuncuları görmek yani e, tamamen e, burada güven meselesi sevgili Atakan, biliyorsun. Yani ligimizde gerçekten iyi oyuncular çıkabilir. Bu kadar paralar veriliyor. Bu kadar e, borçlara giriliyor. Kulüplerin hepsi çok sıkıntılı durumda. Bunları yapmamamız lazım. Altyapımızda bizim sadece ismi Türk olan ama en az yurt dışından getirdiğimiz kadar onlardan da daha fazla yetenekli oyuncularımız var. Bunlara şans verilmesi gerekiyor. Ben ondan çok ümitliyim. İnşallah Allah bozmasın. Umarım e, karakteri de futboluyla beraber, olgunluğu da futboluyla beraber yukarı çıkar. Çünkü çok e, tehlikeli dönemler biliyorsun. Genç, birçok genç futbolcuyu bu yüzden kaybediyoruz. E, İnşallah yanında ona akıl verecek, onu yönlendirecek bir abisi, bir menajeri ya da e, kimse onunla ilgilenecek birisi olur ve e, Türk futboluna gerçekten bence çok yetenekli bir oyuncu geliyor.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Değerli vaktini, değerli yorumlarını bizlerle paylaştın.
Ben teşekkür ediyorum.
Sana da başarılar diliyoruz.
Çok zevk aldım her zamanki gibi. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Ben, ben teşekkür, ben teşekkür ederim hocam.
Kolay gelsin.
Sevgili seyirciler, Fevzi Layiç'le birlikteydik FUTBOLEY programında.
Sağ olun.
Gelecek programda yeni konularla, yeni konuklarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Hoşçakalın efendim.